www.alimetin.net.
Ben her şeyi kaybederim ama yine de severim. Anladın mı? Hatalarım olur, pişmanlıklarım olur. Ama ben bunları korkmadan üstlenirim. Ben aşkı bilirim, sevmeyi bilirim, merhameti bilirim, vicdanı bilirim.
Bu gönül senden inan hiç vazgeçmeyecek. Beni yıllara sor, acı ömrüme zor, yüreğim ne zaman sevecek? Bilirim sensiz yaşamak çok zor, hadi gel ömrüm bitecek. Yar bana hani sözler vermiştin, sana gelmezsem ölürüm bir gün diyordum, bak değişti. Yürürüm yalnız ölüden farksız, bu şehir beni terk etti.
Kafamda bir dünya, içinde herkes ölmüş. Gidince mutlu oldu sanki ateş içinde gördüm. Gününü gün etsin demiş de bilmiyor ki öldüm. Aldığın nefes kadar yakındır sana gönlüm. Dağlar gibi eğilmedim ilk gün gibi sevda. Yasaklarda sevdim seni, zindanlara gömdüm. Zindanlara gömdüm. Ben iyi bilirim hayallerinden vurulmayı. Tanırım gençliğimin baharında gülüşlerimi çalanları. Ne çok şey öğrettin bana, ne güzel harcadın aşkımı. Oysa yarimdin sen benim, kalbimden silemedim adını. Bu gönül senden hiç vazgeçmeyecek. Yıllardır bekledi, yine bekleyecek. Sen gelmezsin bilirim, bu ateş sönmeyecek. Şimdi unutmak da faydasız. Çaldığın yıllar geri gelmeyecek.
Bu gönül senden inan hiç vazgeçmeyecek. Beni yıllara sor, acı ömrüme zor, yüreğim ne zaman sevecek? Bilirim sensiz yaşamak çok zor, hadi gel ömrüm bitecek. Yar bana hani sözler vermiştin, sana gelmezsem ölürüm bir gün diyordum, bak değişti. Yürürüm yalnız ölüden farksız, bu şehir beni terk etti. Bu gönül senden inan hiç vazgeçmeyecek. Beni yıllara sor, acı ömrüme zor, yüreğim ne zaman sevecek? Bilirim sensiz yaşamak çok zor, hadi gel ömrüm bitecek. Yar bana hani sözler vermiştin, sana gelmezsem ölürüm bir gün diyordum, bak değişti. Yürürüm yalnız ölüden farksız, bu şehir beni terk etti.
Kadir Şeyda.